Allah'ım, Allah'ım inşallah dün olanlar bir kabustur. Annem ve o Biguli, Firdevs ve o Kadir adam, babam ve o ceberrut kadın, Önder Bey ve o küçük Lolita. İnşallah Ruhsar böyle bir şey yapmamıştır da bütün bu olanlar bir kabustan ibarettir. İnşallah. Alo.
Ha, minik kuşum benim. Biguli ile mutluluğu yeniden yakalayan annen Menkıbe. <laughs>
Allah'ım doğruymuş. Kesin bunu Ruhsar yapmıştır. Gelsin ben ona sorarım.
Bak ne diyeceğim. Bu akşam bize gel de müstakbel babanla birlikte yemek yiyelim.
Anneciğim yapma Allah aşkına. Gözünü seveyim yapma. Senin gibi soyu ta Osmanlı sarayına dayanan bir kadına yakışıyor mu hiç o şopar?
Hadi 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 karışma bana. Bu benim hayatım. Mutlaka gel. Tamam mı? Seni bekliyoruz.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım ne olacak şimdi? Annem abidik gubidik bir akordeoncuyla evleniyor ya. Yapma bana.
Merhaba aşkım, ben geldim.
İyi halt ettin de geldin. Hiç de hoş gelmedin.
Aa, ne oldu kocacığım? Sanki bana biraz sinirlenmişsin gibi bir his var içimde.
Ne gel öyle bir his mi var içinde? Ne yapmışsın sen? Annemler hayatta yüzlerine bakmayacakları insanlara aşık olmuşlar be.
E aşk bu hayatım, nerede kimi bulacağı hiç belli olmaz.
Bana bak Ruhsar, çabucak onları düzelteceksin, anladın mı?
Düzelteceğim ama sonra. Biraz cezalarını çeksinler bakalım.
Ya böyle bir cezayı Hillary Clinton, Bill Clinton'a bile vermedi be. Adam Oval Ofisi yol geçen anına çevirdi, yine böyle bir ceza almadı.
Onlar bu cezayı çoktan hak ettiler canım. Seni evlendirmek için bu oturanı oluşturmuşlardı. Ben de ceza verdim. Neyse, yarın belki düzelirler.
Bu kadar ceza yeter işte, tamam. Bitir, bitir artık şu işi.
Ya cezaları bu kadarla bitmeyecek tabii. Eski hallerine dönecekler ama yanlış kişilere aşık olduklarını hatırlayıp ömür boyu vicdan azabı çekecekler.
Bu kadar ruh, bu kadar vicdansız, bu kadar ruhsuz olma be kızım be, olma be.
Ne yapayım? Onlar da benim damarıma basmasalardı. Bakalım taze aşıklar ne alemde?
Git nereye gidersen git. İnşallah öbür tarafa gidip gelirken türbülansa girersin, kara kutunu da bulamazlar Allah'ın ruhu. Aman Allah'ım ne yapayım? En iyisi gidip annemle konuşayım da bu işten vazgeçirmeye çalışayım.
Evet, her şey yolunda. Ay çok güzel. Maşallah pek de yakışmışsınız birbirinize.
Adamlar icabında 8 kişi. Aralarına bir dalarsın.
Aferin koçum benim.
Kaldırdığıma vuruyorum.
Aferin.
Alo! Ne bakıyorsun lan dingil?
Öylesine baktık işte.
Ulan sen öylesine git de trene bak lan. Davar!
Pardon güzelim. Bunlardan iki tanesini Taksim meydanında pataklayıp kütekleyeceksin. Bak bakalım bir daha yapabiliyorlar mı?
Ama hayatım kaya zeminli erkeğim. O da bir can taşıyor. Biraz gaddarca davranmadın mı?
Ulan can taşıyor diye sana dibi düşerek bakması mı gerekiyor ha? Sen de elinin hamuruyla erkek işine karışma. Senin o parmaklarını çubuk kraker gibi kırarım. Bir daha hamura mamura bulaşamazsın. Tamam mı?
Tamam tamam.
Oh aslanım benim. Firdevs Hanım'a da senin gibi bir maço yakışır zaten. Ama bana bak, biraz fazla ileri gittin, kızı kaçıracaksın. Şimdi sıra diğer aşıklarda.
Oo, mastika mastika. Oo, sigarası Malbora.
Ay!
Alayım manki bebe bir kutu boya.
<laughs> Ay yaşa Bigulicim yaşa.
Boyasın kendini.
Ay ne kadar da güzel söylüyorsun. Yani harikasın vallahi harika. Kalbimin ta derinliklerine kadar indi söylediklerin. <laughs> Ay.
Abi o senin harikalığındır be gazoz gözlüm.
Ay.
Oo, mastika mastika.
Ya Menkıbe Hanım, şimdi çok eğleniyorsunuz ama sihri geri alıp olanları hatırladığınız zaman pişmanlıklar ve vicdan azapları yanınıza kâr kalacak.
Oo, mastika mastika. Alayım maki bebe bir kutu boya. Boyasın kendini boydan boya.
Ay harikasın Bigulicim. Harikasın vallahi. Bayıldım sana, bayıldım, bayıldım.
Abi teşekkür ederim, teşekkür ederim. Maki Bey, senin esas memleket neresi? Sizin aileyi kendime çok yakın hissederim de.
Biz çok soylu bir aileden geliyoruz. Bizim soyumuz ta Osmanlı Sarayı'na dayanır.
Abi ne güzel etmişsiniz de gelmişsiniz be.
Peki sizin aile?
Bizim aile soylu değildir. Biz göçeriz, kırmayız aynı zamanda. Nerede yer bulursak orada dururuz.
Ya bir de ailelerin arasında böyle uçurumlar var menkıbe cadısı. Bakalım ne diyeceksin bu işe?
Olsun, aşk her şeyi yener. Aradaki engelleri de hoplaya zıplaya aşarız Bigulişciğim, sen merak etme. Ah işte minik kuşum da bu saadet dolu dakikalara ortak olmaya geldi. <laughs> Geldim, geldim, geldim. Oo, hoş geldin minik kuşum, hoş geldin. Gel, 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 gel. Bak seni kimle tanıştıracağım. Gel, gel, gel.
Gel minik kuşum, gel minik kuşum.
Anne, Allah aşkına şu işten vazgeç. Bak rezil olmakla kalmayıp yerin dibine geçiyorsun ya.
Şşt!
Terbiyeli konuş bakayım. Dünyada hiçbir süper güç, Amerika dahil, beni bu aşkı yaşamaktan mahrum edemez.
Ama beni de edemez be.
Biz şimdi Biguli ile birlikte sinemaya gidiyoruz. Sen de burada otur, kuru başına vır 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 kendini ye.
Anne, anne yapma Allah aşkına.
Hadi yürü Biguliş'ciğim, biz gidelim hadi.
Yapma.
Ha!
Bari düzgün bir filme gidin. Açık saçık olmasın. Öpüşme öpüşme. Ne gülüyorsun ya? Böyle insafsız ceza verilir mi? Aa.
Verilir hayatım. Hem ne biliyorsun, belki Menkıbe Hanım memnundur bu işten.
Ha, saçmalama, saçmalama, saçmalama.
Kim bilir hayatım, aşk bu. Şimdi de sıra çıtır sevgilisiyle Önder Bey'de. Bakalım onlar neler yapıyorlar.
Git bak, git. Hallet. Allah'ın gerzek ruhu. Elini kolunu böyle bir yapıyorsun, millet birbirine girdi. Dallas'a döndü burası. Kim kimin nerede bulacak kim bilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El